Dolandırıcılar durdurak bilmiyor. Türkiye'de dolandırıcılıktan yakalama emri bulunan Cengiz Bayırlı kurbanlarını bu kez Amerika'dan dolandırdı. Yüksek kira geliri vaadiyle yıkık dökük çöp evleri pilotlara, mühendislere ve doktorlara sattı. altı buçuk milyon dolarlık vurgun bir pilotun kalkıp Amerika'ya git Amerika'ya gitmesiyle ortaya çıktı.
A B D'de devlet garantisi ve kira getirisiyle ev vaat etti.
Ee, Bütün Florida eyaletinde her türlü residential, commercial, şirket evlilikleri veya arazi işlemleriyle ilgili e, işlemler yapıyoruz.
Pilot, doktor ve mühendislerin de aralarında olduğu seksen iki kişiyi dolandırdı. altı buçuk milyon dolar vurgun yaptı.
Miami'de yaşayan Cengiz Bayırlı adlı şahıs devlet garantili kira getirili ev vaadiyle Türk Hava Yolları'nda görevli seksen iki pilota sözde satış yaptı. Bu satış karşılığında pilotlardansa altı buçuk milyon doların üzerinde para topladı. Yaptığı işin inandırıcılığını daha da artırmak için kendisini bir de Ali Sabancı'nın kuzeni olarak tanıttı.
Bayırlı'nın A B D'de ayda bin üç yüz dolar kira geliriyle ev alma yalanına kanan yalnızca pilotlar değildi. Kurbanlar arasında doktorlar, hukukçular, mühendis ve ekonomistler de var. Evlerin reklamı için sosyal medyanın yanı sıra Türk ve Amerikan yayın organlarını da kullandı. Güven kazanmak için kendisini Sabancıların akrabası olarak tanıttı. Dolandırıcılık faaliyetlerini kurduğu şirket üzerinden yürüterek toplam altı buçuk milyon dolar vurgun yaptı. İnandırıcı olması için kurbanlara birkaç ay kira da gönderdi. Dolandırıcılık, Amerika'da ev sahibi olduğunu zanneden bir pilotun kiraların aksaması üzerine A B D'ye gitmesiyle ortaya çıktı.
Pilotlardan biri Cengiz Bayırlı'dan satın almış olduğu evleri görmek ve kiracılarıyla tanışmak için Amerika'ya gitti. Ancak gördükleri karşısında pilot şoka uğradı. Çünkü gittiği adreste ev yoktu. Yıkık dökük bir harabe ve çöplük vardı.
Mağdurların çoğu bir araya geldi. Türkiye'de dolandırıcılıktan yakalama emri olan Cengiz Bayırlı ve işbirlikçileri hakkında suç duyurusunda bulundu.